Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda etwinning projelerinde ilk ay hangi faaliyetlerin yapılması gerektiğine dair bilgi vermek istiyorum. Bunun için aslında bizim için bir rehber olan bir kısım yer almakta. Portalda yer alan ilham alın kısmına sekmesini bastığınızda bakın burada kitler, projeler ve görüşler diye 3 tane bölüm var. Böyle kitlere basalım. Bakın burada sağ tarafta işte ilk ay ne yapılmasına dair aslında genel itibariyle tabii yazıyor ama birçoğu ilk ayı kapsıyor. Ortakların tanıtılması, oryantasyon, iletişim, işbirliği, ölçme değerlendirme, takip. Buradaki ölçme değerlendirme ve diğerleri aslında hepsi ilk ay yapılması gereken faaliyetler. Tabii ölçme değerlendirme süreç boyunca yapmak zorundasınız. Ortakların tanıtılmasıyla başlıyor. Oryantasyon, takımların birbirini tanıması, karma takımların, iletişim, öğrenci öğretmen, öğretmen öğretmen ve öğrenci öğrenci veya karma takımlar kendi arasında nasıl iletişim sağlayacak, yani forumun kullanımı, işbirlikleri, ölçme değerlendirme, yapılan her faaliyetin değerlendirilmesi ve takip, bir mentor öğretmen atamak. Şimdi bunların ne demek olduğunu göstermek istiyorum. Fake or Face adlı projemizde ilk ay neler yapmışız bununla ilgili bilgi vererek videoya devam ediyorum. Şimdi bakın, ilk ay yapmanız gerekenler, yani bir proje açtınız, kurucusunuz veya üyesiniz, nasıl müdahale edebilirsiniz ortağınıza veya ne bileyim kurucuya nasıl müdahale edebilirsiniz veya projeye. Şimdi ona bakalım. Şimdi bakın, proje hakkında bunu açmak zorundayız. Yani çünkü değerlendiriciyi her zaman düşünmek zorundasınız. Değerlendirmeci sayfanın en başına baktığında projenin ne olduğunu görmesi lazım sonuçta. Biz Fake or Face adlı bir proje yaptık ama bunun ne olduğunu belki değerlendirici bilmiyordur. Burada proje hakkında bir değerlendirme, yani ne olduğuna dair bilgi verdik. İşte Türkçe, Hırvatça, bakın Yunanistan diliyle, Roman diliyle, bu şekilde diğer ortaklarımızı da böyle aslında kendi aramızda bir bağlantı kuracak şekilde onların dillerinde de projeyi yazabiliriz. İkinci kısım, burada öğretmen ve öğrencilerin kendisini tanıtması. Bakın öğretmenler kendini kısa bir şekilde böyle tanıtmış. Burada önemli olan bir süreç var. Bakın, projemizin başarılı olacağına inanıyor musunuz? Burada bakın biraz önce değerlendirme demişti. Ölçme değerlendirme. Burada öğretmenlerime ilk değerlendirme, aslında bir ilk anketimi yaptırdım. Devam edelim. Öğrencilerin kendini tanıtması. Burada dilerseniz profil fotoğrafınızı nasıl değiştireceğinizi bilmiyorsanız buradan faydalanabilirsiniz demişiz. Mamut Canva kullanarak bir kendinize ait avatar yapabilirsiniz demişiz. Burada öğrenciler kendilerini tanıtmışlar. Burada sizler de Eğer kendinize ait YouTube videosu veya başka kişilere ait YouTube videosu varsa burada paylaşabilirsiniz. Öğrenciler bunu referans alarak görevlerini yapabilirler. Ve bir hatırlatma yapmışız. Bakın etik değerler, yani birbirinize karşı nasıl davranmalısınız, nazik mi olmalısınız, ne yapmalısınız? Bununla ilgili İngilizce bir metin var. Buradaki resmi de bakın kaynak belirtmişim. Tenor.com'dan aldığıma dair. Şu gifleri Tenor'dan almıştım. Şunları bakın. Bunların kaynaklarını da belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şu eSpeed kısmında bakın copyright, yani telif hakları kısmı bizim için çok önemli olacak. O da yine ilk ay yapacağımız faaliyetlerden bir tanesi. Devam ediyoruz. Öğretmenler ve öğrenciler kendini tanıttıktan sonra haritada okulların yerlerini eklemeniz gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum var. Ülkeyi tanıtmak isteyebilir öğretmenler, öğrenciler, işte illerini tanıtmak isteyebilir, kasabalarını tanıtmak isteyebilir. Burada da nasıl ekleneceğine dair bilgi vermişim. Gene kaynağımızı Tenor'dan aldığıma dair bilgi vermişiz. Bakın devam ediyoruz. Okul, işte şehir, ülke tanıtımları Türkçe olarak yazmışım, İngilizce olarak yazmışım. Padlet eklemesini istemişim kişilerin. Burada da bakın Padlet'e eklenmiş. Şöyle bir tanesine basalım. İstanbul'da mesela şöyle Dolmabahçe Sarayı tanıtılmış. İşte bozacı, bir içecek, yiyecek. Biz burada kıyafeti tanıtmıştık herhalde Trabzon'da. Bakın şarkı, Cimilli Bo'nun şarkısını koymuşuz mesela. Bunlar ne işe yarıyor diyebilirsiniz. Şurada bakın matching activity, yani grupların, öğrencilerin birbirini tanıması aşamasında böyle bir faaliyet düzenleyeceksiniz. Grupların ülkeleri kendilerini tanıması amacıyla. Burada o mesela Cimilli İbo müziğini işte Moldova'daki ortağınıza soracaksınız. Moldova'daki ortağınızı da diyelim mesela Hırvatistan'dan bir bayrak sorabilirsiniz. Yerel bir yemek, yiyecek, içecek, bunları sorabilirsiniz. Bir kaynaşma etkinliği olacak. Birazdan göstereceğim. Şimdi okul, şehir tanıtımlarından sonra burada önemli olan bir kriter var. Dediğim gibi aslında bir önceki videoda da bahsetmiştim. Öğretmenlerimiz bunu atlıyor. Projenin hedefleri, yani siz faaliyetleri siz düzenleyeceksiniz ama buradaki hedefleri öğrencilerin seçmesi gerekiyor. Onu da nasıl yaptık? Bakın demişiz ki hangi konu hakkında çalışmak istiyorsunuz? Burada bakın sport yazmış öğrenciler, animals, travel, yani doğa, gezi, fotoğraf, home design, ev dizaynı, teknoloji, bilim. Bunlarla ilgili Alt maddeleri diyelim öğrencilerin belirlemesi gerekiyor. Yani siz şunu yaptırabilirsiniz. İşte ben bakın burada yazmışım hatta. Projemiz medya okuryazarlığı ile alakalı bir blog yazısı yazacağız. İşte e-book yapacağım, e-dergi yapacağım, podcast yani yapacağım ama alt konuları öğrencilerin seçmesini sağlamış olduk. Devam edelim. İlk ay yapılacak çalışmalara takımların belirlenmesi. Bakın takımlar bu şekilde öğretmenler ve öğrenci isimleri yazdıktan sonra karma ülke takımlarını oluşturduk. Buradaki liste maalesef farklı bir liste. Bilginiz olsun, bunu daha sonra değişiklik yapılmış. Ben videolarda paylaştığım için admin linki paylaştım. Şöyle listeyi göstermek istiyorum. Karma ülke takımı oluşturduk. 5 tane alt başlığımız vardı. İşte blogger, televizyon. Bunlarla ilgili Kimki aracıyla burada bakın podcast, newspaper, magazin, televizyon bu takımları karma olacak şekilde oluşturduk. Kimki aracında ayrıca her ülkenin öğrencilerini başka takımda olabilecek şekilde seviyesel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yine YouTube videolarımda yer almakta. Şimdi birinci ay yapacaklarımızda sona doğru ilerliyoruz. Timetables'ı yayınlamak zorundasınız arkadaşlar. Bakın ilk ay ne yapılacağına dair bilgi vermişim. Bakın öğretmen tanıtımı, öğrenci tanıtımı en fazla 3 kişi yazın demişim. Öğrencilerin tanıtımları anket 1-5 yapmanız lazım. 1-4'ü yapmanız lazım. 6-1 survey, 6-2 survey. Yani altta da ne yapılacak o zaman hemen bakalım. Timetable'ında bakın burada yazmıyor ama şurada en üst kısımda yazmıyor ama 6-1 ile 6-2 demek ki ne yapmam lazım? İlk ay yapmam gerekiyormuş. Burada ilk ayda ne var? Öğrenci ve öğretmen anketleri. Bakalım neymiş? Böyle bir form var. Büyük ihtimal süresi dolduğu için açılmayacak. Projedeki rolün ne? Daha önce bir projeye katıldın mı? Medyayı takip ediyor musun? Web 2 araçlarını biliyor musun? Bu fotoğraf gerçek mi değil mi diye bir resim sormuştuk. Bununla ilgili bakın şu ilk 5 konumuz yani etwinning ile ilgili soru iken 6. soru yani yok 5. sorumuz son sorumuz yani medya okuryazarlığı ile alakalı. Bununla ilgili bir ön test yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Keza aynı testi şöyle 6.2'de de gösterelim sizlere. Gene birinci testi, bakın birinci testimizi hemen burada öğretmenlere de yaptık. Sonuçlarını da buraya eklemişiz. Şöyle bakalım neymiş? PDF olarak ekledim.
Projemizin içeriği hakkında yeterli bilginiz var mı? Projemizin öğrencilerin başarısına katkı sağlayacağını, onlara bilimsel anlamı geliştiğine inanıyor musunuz? Hem İngilizce hem Türkçe olarak yazılmış böyle sorular yazılmış. Şimdi burada şöyle bir durum var. Tekrardan timetable'a geri dönmek istiyorum. Bakın burada survey'i Nurdan hocamızı görevlendirmişiz. Yani faaliyetlerde de mentor öğretmen atayabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Onu ben mesela yapmamıştım. Kurucu olarak Nurdan Hoca'ya görevlendirmiştim. Nurdan Hoca çalışmayı bitirmiş. Hatta öğretmen anketini bakın Sevda Hoca, öğrenci anketini Nurdan hocamız yapmış. Devam ediyorum. Artık şu ikinci başlığımız birazdan geçeceğiz. Matching activity hariç bir tek orası kaldı. Burada da bakın arkadaşlar şu School Town Country tanıtımlarında grupların ve öğrencilerin birbirini tanıması amacıyla gruplar oluşturmuştuk. Şu an maalesef çıkmayacak. Şöyle gene bakın kaynağımı belirtmişim bu arada sayfada. Gift'in nereden alındığına dair. Burada arkadaşlar bakın öğrencilerin kağıt yaptığına dair bir team board eklemişiz. Resimler yüzü görünmeyecek şekilde eklenmiş. Öğretmen ismi, okul ismi, bakın öğrenci cevaplamış. İsterseniz burada tabi öğrenci ismini de yazabilirsiniz ama eSwiti güvenlik kurallarına uygun şekilde yazmanız gerekiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada da maalesef şu an gösteremeyeceğim süresiz olduğu için bir Kahoot etkinliği yaparak grupların, takımların kimlerin birinci olduğuna dair böyle bir faaliyet yapabilirsiniz. Burada mesela nasıl yaparsınız? 1.9'daki Matching Activity, burada oluşturduğunuz Blogger Team, şurada teamler oluşturmuştuk ya. Burada veya ne bileyim oradaki oluşturduğumuz ülke karma takımları veya ülke takımları ile ilgili bir faaliyet düzenleyebilirsiniz. Böyle bir çalışma olabilir. Yani bir tanıtım aktivitesi, öğrencilerin birbiriyle kaynaşması için aktivite düzenlememiz gerekiyor. İlk ay yapılacaklarda son faaliyetlerimizde şöyle yazılar yazmanız lazım. eSwiti. Yani siz bu projeye başlıyorsunuz. Tamam, çok güzel. Girişinizi yaptınız ve güvenlikle ilgili nasıl önlem aldınız arkadaşlar? Bunu değerlendirici bakıyor. Bakın Children's Online Rights, yani çocuk hakları, copyright, telif hakları, permits, yani izin belgeniz var mı? Veya çocuklara güvenlikle ilgili sunum yaptınız mı? Ve müfredatla olan ilişkiniz nedir? Yani bu aslında Okunuşunu maalesef bilmiyorum, müfredat. Bunu belki farklı başlık altında yazabilirdiniz ama şöyle bir durum var. Biz oraya yazmayı uygun gördük. Çünkü şöyle değerlendirici ilk baktığında bak, güvenlik kurallarını gerçekten iyi aldıklarını düşünüyorum diyerek değerlendirecek ve müfredatla ilişkisi var mı projenin ve daha sonra artık görevlere geçmemiz gerektiğine dair bir ortak karar aldığımız için buraya müfredatla ekledik. Bakın çocukların hakları. Şuraya bakın, Gift'in gene kaynağını vermişim. Burada bir ufak bir yazı var. Bunları kopyala yapıştır yapabilirsiniz. İşte kopyala yapıştır yapmak ve ne bileyim image'ler, videoları almak kaynak belirtmeden sıkıntılıdır diyor. Bakın hemen kaynağımızı da belirtmişiz. Çocuklardan, velilerden aldığımız bakın izin belgelerimiz yer almakta. Çocukların e-güvenlikle ilgili bir çalışma yaptık mı? Yani bir veya öğretmenlerimiz bakın katılım belgesini eklemiş burada. Aktif dijital vatandaşlık kursu veya ne bileyim e-güvenlikle ilgili bakın internet güvenliği ile alakalı bu kursu alıp almadığınıza dair belgelerinizi buradaki sunum kısmına koyabilirsiniz. Son kısım artık ilk ay yapılacaklarda. Bakın müfredatla ilişki. Bakalım böyle bir çalışma faaliyet yapmışız. Arapçanın seslerini öğretmenimiz Arapça öğretmeniydi. Arapça olarak yaptırdı. Arapçanın seslerini tanır, hareketlenme sistemi tanır. Böyle bir faaliyet yapmış. Türkçe metinler yazmış. Bakın bilişim teknoloji 5. sınıf kazanımı. Bilgisayar ve diğer teknolojik araçların doğru kullanımını gösterir. Ama burada şöyle bir şey atlanıyor arkadaşlar. Eğer öğrencileriniz 8. sınıf seviyesindeyse 5, 6, 7, 8'in müfredatındaki kazanımları yazabilirsiniz. Ama 6. sınıfsa öğrenciniz lütfen ama lütfen 5. ve 6. sınıftaki kazanımları yazmaya özen gösterin. 7. ve 8. sınıftaki kazanımları yazmanıza gerektirecek bir husus yoktur. Evet, bugünkü videomuzda ilk ay hangi sayfaların açılacağına dair bilgi verdim. İçeriklerin nasıl dolması gerektiğine dair bilgi verdim. Bir sonraki videomuzda tahmin ediyorum ki son aylarda ne yapmamız gerektiğine dair bilgi vereceğim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.